Tamam mı? İzleyeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Kaan. Bugün sizlerle arkadaşlar kendi videolarımızı izleyeceğiz. Evet, ilk olarak üst üste atla, atlayışla başlayalım.
Buradan mı?
Arkadaşlar şu an yüz yüz üç metre, üç metre, dört metre evden atlamaya çalışacağım. Ev gibi bir yerden. Hızlı şeyle tırmanacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an ağır çekimle her şeyi çözeceğiz. dört, dört, dört metre bir yerden atlıyorum, ağır çekimler başlıyorum. <laughs> Bu çok komik.
Evet.
Kamera arkasını yaptım bir de arkadaşlar, söyleyeyim oradan. Yüzümü göstereyim. Merhaba, arkadaşlarım var burada. Her videoda da arkadaşlarımı da çek çekeceğim diyemeyeceğim ama arkadaşlarımı da çekiyorum arasında sırada. Evet, siz izleyin. Kanalıma Mehmet Kaan Kalkan yazıp kanalıma şuradan aşağı inerek abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet. Burada da Ata Kamil'le çektiğim. Bu kim diyorsanız Ceylan'ın kardeşi Ata Kamil, İdil Ceylan küçük Ceylan'ın kardeşi.
Evet.
Sen bilmiş bilmiş konuşma, zaten bilmiyorsun.
Hmm.
Video birleştirdiğim için video editör yazıyor.
Ay bu da çok yavaş oldu.
Ağır çekim yapıyoruz çünkü. Allah'ım yarabbim. Hızlı şeyle yapsak, hızlı hızlı çeksek anlamı olmayacak. Ata Kamil burada beni itiyormuş. Onun kanıt. Ben bağırıyorum galiba. Allah barış maçı. Dur dur.
Arkadaşlar şu an Ay, ay bir dakika.
Durduralım.
Başka bir şeye girelim şimdi.
Şimdi oyun videosuna gidelim.
Evet.
Şuraya Spiderman oyunu.
Evet, burada Mehmet Kaan Kalkan yazarsanız çıkar.
Tamam, çıkar. Hadi oyun videosuna girelim artık.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Yavaş oluyor. Oyun videosu. Şu.
Hayır, nobody and Poppy, nobody and Poppy ya.
Bu olsun. Merak ettim çünkü bunu.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bu Spiderman oyunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kaan. Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynayacağız diyorsunuz arkadaşlar. Örümcek Adam Simülatör.
Ah, oyuncu.
Uhu,
Aa, ne oldu ya?
anlatayım oyunu biliyorsunuz zaten. Aranızdan birçok kişi biliyordur. Arkadaşlar bu oyunda şehri düşmanlar basmış diyelim. Thanos da var. Elektro da var. Örümcek Adam kostümleri var. Ve bir sürü süper kahraman var. Burada bir sürü Örümcek Adam efekti, efekti de var. Az şurada Thanos oldu. Ah! Elektro, Elektro da öldü. Örümcek Adam da öldürebiliyorsunuz aslında. Şimdi biz arkadaşlar bu inanılmaz Örümcek Adam iki kostüm mü dursun yoksa Güncellenmiş robot örümcek adam kostümü arkadaşlar. Ee, şimdi bakacağız. Şimdi kostümümüzü değiştiriyorum. Menüye basıyorsunuz. Ondan sonra Music Now Hero ya Stars'a basıyorsunuz. Local Hero Shop diyor. Ve şimdi kostümlerimiz geliyor. Ve burada ne istiyorsunuz? Bu para gerekiyor. Evet, robot örümcek adamı buradan bedavaya alıyorsunuz. Çok güzel bir şeymiş. Çok az şey. Burası hapishaneler bölümü. Şimdi orayı göstereceğim. Şimdi birazcık düşman görüyorum. Düşmanlığın en çok olduğu yer arkadaşlar söyleyeyim. Denizdir. Burada en çok olduğu yer deniz. Denizde de yüzebiliyorsunuz. Oo, bombalama. Bakalım denizde düşman dövelim. Yuma bastım. Denizde dövüyorum düşmanları. Ama daha düşman görmedim. Dur. Derinlere takalım. Düşman, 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 düşman yok.
<laughs>
Aslında A da gerek, A hiç gerekmiyor bu oyunda. Çünkü öyle bir zıplama özelliği var ki. Evet. Cum. Burada düşman çok olur. Düşman. Şurada, aa, Venom değil mi ya bu? Venom geldim. Aa, Venom, Venom. Allah. Gittin dostum hemen. Hemen de gitti. Hmm.
Burada arkadaşlar çekmiyor. O yüzden dediklerimi anlamıyorsunuz. Ben burada özgürlüğü tanıtımın üstüne çıkmaya çalışıyorum dedim. Söyle.
Evet.
Evet. Allah. Tam çıkmıştım zıplamam. Çıkamıyorum. Çıkar, çıkarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi özgürlük kalıntının üstündeyim. Çok güzel bir üstteyim. Yani tarihi eser. Çin'de galiba, İngiltere'de ya da Paris'te. Şimdi
Elektroyu döveceğim dedim ben bunda da.
Elektro yazıyor. Elektro sen hemen de gidersin. Elektronun gerçek adı Mes. Bir kaza sonucu oldu.
Bir kaza sonucundan olmuştur.
Ressam kardeşim burada mısın?
Evet olur.
Aha! Cilanga. Cilanga adam ressam kardeşi. Lizard. Lizard öl. Lizard öl. Lizard öl. Lizard öldü. Bildim.
Bana bildiğim geldi.
Thanos. Thanos'u öldürelim çünkü evrenin en güçlü süper kötüsüdür Thanos.
Ay robot.
Onu öldürdük ve videoyu.
Bitirelim diyorum.
Arkadaşlar şuradaki
Bir kapı kapıyı kapıyı. Özgürlük tanımının üstünde bitirelim diyorum.
ne oldu? Hop.
Burada bir şey varmış şöyle ayarları bozuyor.
Evet, burada da videomuzu bitiriyoruz. Kapatalım. Şimdi kapatın.
Tamam.
Şimdi şunu açacağız benim istediğimi.
Tamam. Hangisi bakalım?
Şu.
Bu mu?
Aa, herhalde ne haber Papi?
Hero Papi. Hero Papi. Hero.
Harika Panda yazıyor bir de.
Evet.
Burada Harika Panda'nın nobluğunu gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar, Harika Mantık'ın birlikteyiz. Panda ile birlikte bugün bisiklet oyunundayız ve enteresan bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bisikletle şov yapacağız ve kopacağız.
<laughs>
<laughs> Kopamayacağız diyebilirim, bilmiyorum. Değişik bir oyun. Bu oyunda bisiklette parkur yapıyorsunuz. Ee, böyle değişik bir oyun modları var. Bugün aslında onları göstereceğim size. Ama oyunu anlatayım. Oyun bir bisiklet oyunu. Böyle rampalardan falan uçuyorsunuz. Bisiklette hareketler yapıyorsunuz. Tabii benim gibi yapabileceğiz mi bilmiyorum. Oba. Dostum yakışır. <laughs> Güzel hareket yaptım. Böyle hareketler yapacağız ve birazdan parkurlara gideceğiz. Oyunda Wipeout denen, Bikeout denen de bir parkur var. Orada bisiklette parkur yapmaya çalışacağız. Enteresan bir oyun, değişik bir oyun, eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Yalnız ben bir iki üç dakikadır oynuyorum, oyunu çözdüm. Çok zor değil, biraz kontrolleri sıkıntı ama hallediyorum. Ee, bakalım yolun sonuna varmaya çalışacağız. <laughs> Varabileceğiz mi bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı, inşallah varırız. Allah. Ee, sürekli de Roblox giriyor. Bu da farklı.
Olsun.
Meniz e, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten anca böyle geçti burası herhalde. Zıpla! Allah!
<laughs>
Ama burası bayağı zor da. İlkten böyle zor olmamalı. Oo.
Oh.
Dostum adam. Adam öldü dostum. Aa geçti.
<laughs>
<laughs> Kötü geçti. Ne bu böyle şimdi ya? Zaten çok zor. Ya zaten çok zor oyun ya. Kuş ötüyor lan. Nasıl bir kuş ötüyor böyle? Dostum kuş bağırıyor sana.
Çok komik olmuş ha.
Aa yine ondan var. Bak bu, bu biraz sıkıntılı ya. Haydi bismillah. Heron Papi geliyor. Geçemiyor.
<laughs> Burası çok fena bakın.
Aa, o, o. Yok artık.
Ve burada da videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitsin mi?
Arkadaşlar harika mantıklı ben birlikteyiz.
Harika Panda'yı gördük.
Panda
Evet, harika pandayı gördük.
Şimdi çıkalım şuradan. Evet, başka oyunumuz kaldı mı?
Şu kaldı, şu kaldı.
Kalmadı herhalde. Diğerlerini siz izlersiniz. Brawl Stars oyunu. O, o, izlerim, ondan sonra diğerlerini siz izlersiniz arkadaşlar. Bizim çok zamanımız yok.
Evet.
Bunları falan.
Hemen
Bunları falan izlersiniz.
Evet.
bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz şimdi. İlk önce bu, bu karakteriyle oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars. Hmm, çok güzel bir oyun olduğunu söylüyorlar. Sesini kapattım.
Buluz.
Fazla ses geldi.
Ses gelmiyor. Oyunun sesinden ses gelmiyor.
Şimdi şuradan elmas kaplarım var. Zaten ben
Arkadaşlar çok ses gelmiyor şu an.
like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın diyor.
Evet, abone.
Bakıyorum mesela
Goals.
şuna bakayım bir elmas şunu alalım. Böyle biliyorsunuz, elmasları topluyorsunuz. On, on, on elmas on, ona yükseltiyorsunuz. Bu elmasları oyunda şuradan almış oluyorsunuz. Böyle güçler de isterseniz burada. Başka elmaslar da şeyler şeyleri alıyorsunuz. Altı altı yükseltiyorsunuz. Nita var. Böyle bir sürü karakter var. Danışman var. Benim Atakamil Yayınlarda zaten var. Şu an pusuya uğramış halde. O yüzden abim sakın da dalış
Şimdi kapatın bakalım. Evet arkadaşlar, gerisini de siz bakıyorsunuz. Çünkü çok zamanınız yok. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, aşağıya inerek like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.